Bilmem ki bugünler nasıl geçer, bugünün nasıl olduğunu bilmem. Varlığı olup da acı çektiren bir sevda günü mü bugün? Varlığı sevda, yokluğu acı bugünü. Hangi gün hala anlayamadım. Bugünü sevdiği bir yar, sevmediği bir dar günü mü? Sevdiğini bilmez, sevdalı demez, varlığı hiç bilinmez. Bir çile sevdası bir gün mü? Bugünümüz mutlu, huzurlu olsun. Yar olmayan sevdalar günü bugün olsun. Aşk sevda günü bilinmez o gün bugün mü? Bilmem ki bugünler nasıl geçer, bugünüm nasıl olduğunu bilmem. Varlığı olup da acı çektiren bir sevda günü mü bugün? Varlığı sevda, yokluğu acı bugünü. Hangi gün hala anlayamadım bugünü. Sevdiği bir yar, sevmediği bir dar günü. Sevdiğini bilmez, sevdalı demez, varlığı bilinmez. Bir çile sevdası bir gün. Bugünümüz mutlu, huzurlu olsun. Yar olmayan sevdalar. Bugün aşk, sevda günü bilinmez bir gün olsun. Bilmem ki bugünler nasıl geçer, bugünüm nasıl olduğunu bilmem. Varlığı olup da acı çektirenler, bir sevda günü mü bugün? Varlığı sevda, yokluğu acı, bugünü hangi gün hala anlayamadım.
Bugünü sevdiği bir yar, sevmediği bir dar, günümü sevdiğini bilmez.